Ben size bugün bu güzel günde siyasetçinin bir ülkede nasıl etkin olabildiğini, olabileceğini, o ülkenin geleceğini yaptığı hatalarla nasıl yok edebileceğini ya da tehlikeye atabileceğini somut örneklerle anlatmaya çalışacağım. Benim konum burada kişi olarak İlhan Kesici. Elbette İlhan Kesici. Son günlerde yaptığı çıkışla yine bakınız, bu konuşmalarımın hiçbir yerinde İlhan Kesici ile olan dostluğumun, 30 yıllık arkadaşlığımın ilgisi yoktur. Ve beni tanıdınız. Asla. Ben eğriye eğri, doğruya doğru diyen bir yapıdan geliyorum. İlhan Kesici'yi de eleştirdiğim yönleri var. Biliyorsunuz yüzüne karşı da eleştiriyorum. Burada da şimdi de yine bazı hatalarını eleştireceğim. Elbette canım, bu benim görüşüm ya. Allah Allah, ben böyle düşünüyorum canlarım. Ama önce İlhan Kesici'ye duyulan hasetliğin, daha doğrusu Türk siyasetçisinin kıskançlığının bir ülkeyi nasıl tarumar edeceğini anlatmak istiyorum. Bugünkü konum İlhan Kesici olduğu için hasetliğin, siyasi kıskançlığın ne kadar berbat bir şey olduğunu dediğim gibi somut örnekleriyle size anlatacağım. Siyasetçilere hep şunu söyledim. Ya bu adamın önü parlak, açın bunu. Hık mık hemen çevreden girdiler. O önü açık olan adamın önünü kapattılar. Bu önü kapatılanlardan birisi İlhan Kesici. Yıldızı olağanüstü parlaktı. Şimdi bakınız, İlhan Kesici ile ilgili size iki tane yazı okuyacağım. Bu yazıların bir tanesi Süleyman Demirel'in gazetecisi olarak bilinirdi zamanında. Ne zaman? Ta 1960'lı yıllarda ilk gazeteciliğe tercümanda başladığı andan itibaren Yavuz Donat Süleyman Demirel'e olan yakınlığıyla bilinirdi. Yavuz Donat'ın 29.8.2005 tarihli yazısını okuyacağım size. Yani olaydan, yaşadığı olaydan çok sonra. Onu da zaten kendisi anlatsın. Lütfen dinleyelim. Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı, Profesör Doktor Tansu Çiller'in başbakan olduğu yıllar. Demirel Mersin'e gidecekti. Sen de gel dedi. Annenin elini öpersin. Ve Cumhurbaşkanı'nın uçağına bindik. Adana'da uçaktan indik. Birkaç helikopter bekliyordu. Demirel bizi kendi bindiği helikoptere aldı. Mersin'e kadar yol boyunca aşağılara baktı. Sonra Mersin'in üzerinde bir tur attık. Demirel dedi ki aşağısı Florida gibi. Uçakta da helikopterde de yanımızda gazeteler vardı. Gazetelerde de Başbakan Çiller'in Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı İlhan Kesici'yi istemediğine dair yazılar, haberler. Evet, ben bunu bizzat yaşadım. Ondan, bu olaydan çok sonra.
Anlattım Çiller yıllarımda. Sizlerle de paylaştım. Tansu Çiller 2002 seçimlerine gidiliyor. O erken seçimlere ünlü. AKP'nin tek başına iktidar olduğu seçimlere. Tansu Çiller'in danışmanıyım, siyasi danışmanıyım. İlhan Kesici'yi İstanbul birinci sıradan mutlaka hangi bölgeden koyarsanız koyun diyorum. Birinci sıradan aday koyun. Oylarımızı da yükseltir hem de bize prestij kazandırır diyorum. Tansu Çiller her şeye rağmen ikna alıyor. Bana peki diyor. Haklısın Sayın Bayraktaroğlu. Size hak veriyorum diyor. Çıkıyorum. Eşimle beraberiz orada. Çünkü sonra gideceğiz. Kırklareli'ne gideceğiz. Eşimle beraber vedalaşıp çıkıyoruz. Arabamıza biniyoruz. Bakın yer bile aklımda. Yer, yer, yer. Eski Ali Sami Yen stadı vardır Mecidiyeköy'de. Şimdi galiba torunlar mı oldu? Neyse birilerinin oldu. Tam oradan geçerken telefonum çalıyor. Cep telefonum. Açıyorum. Genel Başkan yardımcılarından Hasan Ekinci beni arıyor. İlhan Kesici'yi Tansu Hanım'a neden önerdiğim için çok ağır laflar ediyor. Çok ağır laflar ediyor. İnanın çok ağır laflar ediyor. Ben de kendisine o ağır laflarını aynen iade ediyorum. Aynen iade ediyorum. Ve Hasan Ekinci, Celal Adan, Sabri Güner gibi Tansu Çiller'e yakın çalışma arkadaşları İlhan Kesici'nin adaylığını engelliyorlar. Evet canlarım. Sonuç biliyorsunuz barajın altında kaldılar. Araya girdim. Bunu mutlaka söylemem lazımdı. Oysa 1991 seçimlerinden önce Çiller de Kesici de Demirel'in yanındaydılar. İkisi de DYP'den aday oldular. Ama siyaset bu. Başbakan Çiller Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı Kesici'yi sevmiyordu. Görevden almak istiyordu. Cumhurbaşkanı ile konuştuklarımızın çoğu yazılmamak üzereydi. Yine yazılmamak üzere sorduk. Tansu Hanım ile İlhan Kesici neyi paylaşamıyorlar? Sorunları nedir? Demirel sustu. Mersin'e bak dedi. Biz Florida'ya diye konuştuk. Yüzüne bir gülümseme yayıldı. Ve Demirel tabii yine yazılmamak kaydıyla şunları söyledi. 1991 seçimlerinde İlhan Kesici Mersin adayıydı. Seçilecek sıradaydı. Bu seçimde ilk defa tercihli oy kullanımı uygulaması olacaktı. Mersinliler kendi adaylarına tercih oyu kullandılar. Mersinlilerin tercih oyu kullandıkları Doğru Yol Parti adayı 3 kişiyi öldürmekten 63 sene hapis cezasına çarptırılmış biriydi. <laughs> Mersinli seçmen o adamı tercih etti. Evet. Ya Barabbas ya diyoruz insan, eğitimsiz insan Barabbas'tır. Tıpkı Hazreti İsa'nın affını isteyeceklerine Kudüs valisinden hırsız, üçkağıtçı, katil, ırz düşmanı Barabbas'ın affını isteyen o dönemin Kudüsleri gibidir. İnsanlar genelde az gelişmiş ülkelerin az gelişmiş eğitimsiz insanları böyledirler. Kaliteden nefret ederler. Neden? Çünkü kalite onlar için ulaşılmaz bir şeydir. Onlar için nedir? Böyle yerlere oturacak, çakacak, makacak, göğüs bağır açık gezecek. Tamam mı? Küfürlü kürambe konuşacak, ağzından tükürükler saçacak. Öyle adamlar lazım. Yeter ki biraz da para versinler. Para dağıtsın. Para para ufak tefek yemekler falan sağda solda yemek versin. İlhan Kesici Doğru Yol Parti milletvekili adayı ama müsteşar. Memur maaşıyla kime yemek verecek? Hangisine avanta dağıtacak? Evet. Mersinlilerin Türkiye Cumhuriyeti'ne attıkları en büyük kazıklardan biri İlhan Kesici'nin yerine o adamı seçmeleridir. Çok net söylüyorum. Kimseden de korkum yok. Çekindim de yok. Arşivler orada. Canlarım. Süleyman Bey devam ediyor. Mersinliler kendi adaylarına tercih oyu kullandılar. İlhan merkezden koyduğumuz bir adaydı. Tercihte bir alt sıraya düştü, seçilemedi. Biz de hemşericiliğin bu çapta uygulanabileceğini öngörememiştik. Süleyman Demirel öz eleştiri yapıyor. Eğer 1991'de senin hemşerilerin İlhan'ı meclise soksalardı ne olacaktı biliyor musun? Ne olacaktı? Bugün Sayın Tansu Çiller'in oturduğu koltukta İlhan Kesici oturacaktı. Demek diye söylendik. Kaderin değiştiği an buydu. Kaderin değiştiği an o değildi. İnsanlar kendi kaderlerini, toplumun kaderlerini beraber çözerler. İnsan kendi kaderini kendi yazar. Bireyler kendi kaderlerini kendileri yazınca da ortaya toplumun kaderi çıkar. Allah'ı, Tanrı'yı işin içine niye karıştırıyorsunuz? Allah'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkına o zamanlarki nüfusu neyse 1991'de 65 milyon, 70 milyon neyse 60 milyon. Allah'ın kastı mı vardı? Hayır. Hayır, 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 hayır. Eğitimsiz insanlar ufacık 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 çıkarları için Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarı yerine 63 sene hapis cezasıyla yargılanıp 3 kişiyi öldürmekten yargılanıp mahkum olan, o günlerde daha Yargıtay kararı da bozmamıştı. Yargıtay'daydı çünkü mesele. Adamı seçtiler canlarım benim. Yani böyle şey olur mu ya? Oldu. Oldu. İlhan Kesici 1991'de Mersin'den seçilseydi Mersin ilk kez başbakan çıkaracaktı. Ve Türkiye'nin de Doğru Yol Parti'nin de Mersin'de tarihi başka türlü yazılacaktı. Bu olayı, bu anıyı hiç yazmadık. Yazamazdık da. Yazılmamak kaydı vardı. Ama yıllar geçti aradan. Bugün gün ışığına çıkartmakta bir sakınca olmadığını düşünüyoruz. Madem sabahın Mersin sayısı için özel bir yazı yazmamız gerekti, biz de hemşerilerin huzuruna özel bir konuyla çıkmak istedik. Sahi hemşeriler, 1991'de İlhan Kesici'yi meclise yollayıverseydiniz ne olurdu? İyi olurdu sevgili Yavuz. İyi olur, çok iyi olurdu ama senin hemşerilerin bunu yapmadılar. Senin hemşerilerin 3 kişiyi öldürmekten sanık bir kişiyi, 63 sene hapis cezası yemiş bir kişiyi tercihleriyle seçtiler. Yani Barabbas'ı seçtiler Hazreti İsa yerine. Ne yazık ki böyle. Şimdi bakınız, bir başka konu bence bu da bir hasetlik örneği, kıskançlık örneği. Bir siyasi parti liderinin kıskançlık örneği. Ölünün arkasından konuşmak gibi olabilir mi? Bilmiyorum. Öyle olmasını istemem. Öyle düşünülmesini de istemem. Rahmetli Mesut Yılmaz. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata yaptı. Ama o hatayı da görmezden artık gelemeyiz. Yazı Hürriyet Gazetesi'nin o dönemdeki genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök'ün. Tarihi 19 Şubat 1994. Yazısının başlığı, Ertuğrul Özkök'ün yazısının başlığı Refah Parti ile seçimden sonra hesaplaşacağım. Bunu söyleyen kim? Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz. O halde habere geçeyim, yazıya geçeyim. Başbakan Tansu Çiller dün Ankara Büro Temsilcisi Yardımcımız Muharrem Sarıkaya'ya verdiği demeçle Refah Partisi'ne karşı bayrağı iyice açıyor. Böylece bütün partililer Refah'a karşı mücadele başlarken sadece ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'ın sessiz kaldığı görülüyor. Neden? Dün bu soruyu Yılmaz'a sorduğum zaman şu cevabı veriyor. Çünkü ben şu aşamada bunu gereksiz bir hedef saptırma olarak görüyorum. Sonra kendisi siyasi takvimi veriyor. Ben Refah'la seçimden sonra hesaplaşacağım. Yani 1994 İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinden sonra. Tayyip Erdoğan olayına fazla karışmamaya da işte bu yüzden özen gösteriyor. Yılmaz, Ertuğrul Özkök'ün yazısını devam ediyorum. Yılmaz İstanbul'la ilgili son derece samimi bir tahmin yapıyor. Biz İstanbul'da seçimi zor alırız. Seçimin en iddialı partisi, İstanbul'daki en iddialı partisi Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Anavatan Partisi Genel Başkanı, bütün yoklamalarda aday İlhan Kesici, yani Anavatan Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İlhan Kesici birinci, artık kesin gözüyle bakılıyor seçileceğine, çıkmasına rağmen Genel Başkan İstanbul'da seçimi zor alırız diyor. Çünkü biz zoru seçtik, kolay yolu seçseydik işimiz çok kolay olurdu diyor. ANAP Genel Başkanı'nın kolay yol dediği şey nedir? Onu da aynı içtenlikle <laughs> açıklıyor. Çünkü bakın şimdi ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Ama oldu Türkiye'de. Eğer Dalan'ın teklifini kabul etseydik siler süpürürdük. Yani Dalan diyor ki Anavatan Parti'ye, beni aday yap diyor Mesut Yılmaz'a. Beni aday yap. Benim yerime gelen Nurettin Sözen felaket bir dönem geçirdi, sileriz süpürürüz diyor. Ama başka şartları da var. Bütün diyor ilçe belediyelerinin başkan adaylarını ben seçerim <laughs> diyor. Sana seçtirmem diyor. Evet, başka? Her türlü vereceğim demeçlerde, yapacağım açıklamalarda, yurt dışı anlaşmalarda bana müdahale etmemeni isterim diyor. Buna benzer şartlar hepsi saymaya kalksam aklımda yok pek çoğu. Yani Dalan aslında bana göre bir hata yapıyor. Diyor ki Mesut Yılmaz'a, beni belediye başkanı adayı yap. Belediye başkanı olarak seçileyim. Ondan sonra da seni atayım Anavatan Parti'nin başından, ben geçeyim partinin başına. Tercümesi bu. Eğer Dalan'ın teklifini kabul etseydik siler süpürürdük ama olaya uzun vadeli bakıyoruz. Dalan'la yürümeye kalksaydık ileride çok sorun çıkardı. Çok sorun çıkardı dediği genel başkanlığı için. Yani beni genel başkanlıktan indirir diyemiyor. Ve asıl çok yanlış, çok yanlış, çok kötü ve bana göre Türkiye'yi ekonomisiyle birlikte cehenneme götüren yolun taşlarını döşeyen bir konuşması, bir açıklama. Çok tehlikeli, çok yanlış. İlhan Kesici'yi bize en az oy kaybettirecek aday olarak gördük. Ama zülfü çıkınca umduğumuzdan fazla oy kaybettik. Bu yazı 19 Şubat 1994 tarihinde yayınlanıyor. İlhan Kesici bu yazıyı okuyor. Ama Anadolu çocuğu. Bizim Anadolu'muzdan da Trakya'mız o kadar değildir. Ama Anadolu'muz geleneklerine, göreneklerine çok bağlıdır. Yaşça değil, mevkice büyük olanlara çok büyük saygı duyulur. Neden? Hem Kur'an'da bu konularda ayetler vardır. Amirlerinize uyun, emirlerine uyun, onlara karşı gelmeyin diye. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bu konuda pek çok ayet vardır. Hem de Hazreti Muhammed'in pek çok hadisi şerifinde buna benzer hadisler, sözleri olduğu rivayet olunur. Onları bilmiyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de okuyanlar görüyorlar. İlhan Kesici de büyük ihtimalle işte o gelenekten geldiği için yine inançlı da bir adam, inançlı da bir adam. Anadolu'muz bizim biliyorsunuz genellikle inançlı insanlardan oluşur. Haliyle genel başkanına ben bu işten çekiliyorum diyemiyor. İlhan Kesici o gün genel başkanının söylediklerini medyaya toplantı yapıp, basın toplantısı yapıp seçimi kazanacağımıza Sayın Genel Başkanımızın inanmadığı, beni ise sadece ve sadece partimizin oylarında daha az kayba olabilecek yetenekte gördüğü için tercih etmesi benim için bir zulüdür. Ben bu ülkede başarılı olduğuna inandığım bir devlet planlama teşkilatı sürecim vardır.
Bu açıklama beni yaralamıştır. Bu seçimlere bu şartlarda Anavatan Partisi adayı olarak katılabilmem imkansızdır deyip çekilmeliydi. Çekilse ne olurdu? İlhan Kesici yıldız olurdu. İlhan Kesici'nin büyüklere, kendi genel başkanına olan saygısı, bu lafı söylemeyecektiniz diyemeyişi. Bu benim görüşüm. Ben böyle görüyorum. İstanbul'un değil, Türkiye'nin geleceğini allak bullak etti. Evet. Çok büyük ihtimalle Zülfü Livaneli, hatta büyük ihtimalle değil %100.100 İstanbul Belediye Başkanlığı'nı Zülfü Livaneli kazanacaktı. Popülerdi çünkü. Nitekim o seçimlerde 3. oldu Zülfü Livaneli. Ama İlhan Kesici olmayınca İlhan Kesici'ye giden oyların pek çoğu Zülfü Livaneli'ye gidecekti. Ya da Zülfü Livaneli aday olmasaydı da o zaman ne olacaktı? Zülfü Livaneli'ye gidecek oyların daha pek çoğu bu sefer İlhan Kesici'ye gidecekti. İlhan Kesici kazanacaktı. Ama iki partinin de genel başkanları çok büyük yanlışlıklar yaptılar. Yani hem Anavatan Partisi Genel Başkanı hem SHP Genel Başkanı bana göre siyasi hırslarının kurbanı oldular ama Türkiye'yi kurban ettiler canlarım. Şimdi bitmedi. Esas şimdi bir dönemde Günaydın Gazetesi'nde beraber çalıştığım, benim tanıdığım en dürüst gazetecilerden biri. Bakınız şimdi bilmiyorum hayatta mı kaybettik mi bilmiyorum ama yaşı ilerlemiş bir gazetecimiz değildi. Benden biraz büyük elbette. Evet, Ahmet Güner. Adını duymadınız değil mi? Tabii büyük ihtimalle duymadınız. Ama Ahmet Güner gerçekten çok düzgün bir gazeteciydi. Çok. Günaydın Gazetesi'nde beraber çalıştık. Ahmet Bey bir kitap yazdı. Kitabın adı Kaliteden Duyulan Korkuydu. Ve bakın 1999'da yayınlanan bu kitapta Ahmet Güner bir bölümünde neler yazıyor? Kendi partisinin milletvekilini bile kıskanan bir genel başkan. Mesut Yılmaz'ın siyasi kişiliğini daha iyi tanımak için basına intikal etmeyen hayret verici bir olayı zikretmekte fayda var. Türkiye'de siyasetin ve siyasilerin niçin ülke çapına erişemediklerini, Türkiye'nin ufkunun niçin hep kısır ve karanlık kaldığını çok iyi anlatan bu olay aynı ile vakidir. 1998 bütçesi mecliste görüşülüyor. Parti grupları adına konuşmalar yapılıyor. ANAP Meclis Grubu yöneticileri Mesut Yılmaz'ın da onayını alarak parti grubu adına Bursa Milletvekili İlhan Kesici'nin konuşmasını kararlaştırıyor.
Kesici partisinin verdiği bu önemli görevi tam bir sorumluluk duygusu ile kabul ediyor ve hazırlıklara başlıyor. Bütçe üzerinde genel görüşmelerin sona ereceği gün partiler adına konuşmalara sıra geldiğinde ANAP adına kürsüye gelen İlhan Kesici kısa, özlü, tam anlamıyla ülke ekonomisine vakıf bir konuşma yapıyor. Kesici'nin konuşması önce parlamentoda, hemen akabinde basında bomba gibi patlıyor. Evet, o konuşma sonra hemen hemen neredeyse muhalif muvafık, yani Anavatan Partili değil, solcu, sağcı, hemen hemen bütün iktisatçıların ve maliyecilerin alkışlarla karşıladığı, televizyonlara çıkanların bu konuda İlhan Kesici'nin partisine rakip olsa da düşman bile olsa o konuşmasını, o bütçe konuşmasını övdüğü, kimilerinin ise bugüne kadar Cumhuriyet tarihimizde yapılmış en başarılı bütçe konuşması dedikleri konuşmadır. Evet, 1998 konuşması. Ben de o dönemde İlhan Kesici'yi aramış, böyle güzel bir bütçe konuşmasını oldum olası dinlemedim. Beklenen bir konuşmaydı diye tebrik etmiştim canlarım. Benim gibi çok çok insan, çok kişi. Meclis uzun süredir böylesine birleştirici, Türkiye'nin ana meselelerine böylesine belgeli ve bilgili yaklaşan bir konuşma dinlememiş. Gazete büroları konuşma metnini merkeze geçtikten hemen sonra tekrar tekrar uyarılıyor, konuşmanın detayları, akisleri isteniyor, Kesici röportaj talepleri geliyor. Görünen şudur. Konuşmanın ertesi günü belli olmuştur ki tüm gazeteler konuşmayı birinci sayfadan, manşetten verecekler. Uzman görüşleri alınacak, konuşma tüm tepkileriyle geniş biçimde okuyucuya aktarılacak. Merkezin bu konudaki kararlılığı öylesine açıktır ki Ankara büroları sadece haber merkezlerinin değil, gazetelerin köşe yazarlarının da bu konuşma ile ilgili çeşitli taleplerine yetişmeye çalışıyorlar. Ve ertesi gün siyasi meşrepleri ne olursa olsun hemen hepsinin İlhan Kesici'nin ANAP adına yaptığı bütçe konuşmasını manşete çıkarmaları beklenen gazetelerde bir tek satır haber yapılmıyor. Ben tanırım bizim gazetecilerimizi. <laughs> Tanırım. Neden yapmadıklarını da bilirim. Siyasetçilerimizi de iyi tanırım. Onun için 1993 senesinde bu ülkeyi cahiller yönetiyor diye kitap yazdım. Bir ikisinde çok geri sayfalarda görülen tek sütunluk haber dışında bizim meşhur medya, şu tüccar medya, çok kimsenin kartel diye isimlendirdiği medya, hürriyetler, sabahlar, milliyetler, yeni yüzyıllar, radikaller bir gün önce tozu dumana kattıkları bir haberi görmezden gelmişlerdir.
Olaya önce Ankara büroları şaşırıyor. Nasıl olur? Dün bu konuşma için merkezden onlarca telefonla uyarıldık. Defalarca metni faksladık. Evet, ancak diktatörlüklerde görülen bir biçimde basının en kodaman gazeteleri Ana Bursa Milletvekili İlhan Kesici'nin partisi adına mecliste yaptığı konuşmaya hiç yer vermemişlerdir. Ama bu arada çok tuhaf bir şey oluyor. Konuşmayı öğrenen ve metni gören bazı köşe yazarları ellerindeki konuları bir yana atmışlar ve ertesi gün bir sonraki gün sütunlarını bu konuşmaya ve İlhan Kesici'ye ayırmışlar. Belli ki onlar ya haber merkezlerinin heveslerini kursaklarında bırakan uyarıdan habersizdirler veya bize vız gelir diyerek bildiklerini okumuşlardır. O gazeteciler, aşağıda isimleri var. Rahmetli Hasan Pulur. Hiç kimseyi dinlemez. Ne patron dinler ne bir şey. Hasan Pulur. CHP'li. Evet, CHP'li. Anavatana da bütün Anavatanın doğuşundan itibaren hep aleyhinde yazılar yazmış bir abimiz. Milliyet Gazetesi'nde beraber çalıştım Hasan abiyle rahmetliyle. Çok tatlı bir adamdı. Hasan Pulur, İlhan Kesici için, o konuşma için Hasan Pulur'dan hiç işitmediğimiz, hiç okumadığımız güzellikte övgü cümleleriyle söz etti. Hasan Pulur insanları övmez. Öyle bir adamdır rahmetli. Sadece tenkit eder. Ama İlhan Kesici'nin o bütçe konuşmasını yani vay dedi ya. Ya demek böyle milletvekillerimiz de var dedi. Evet. Ve ona benzer 10 ya da 11 yazar İlhan Kesici'nin konuşmasını köşelerinde yazdılar ki onların şu anda kimisi vefat etti, kimisi de gazete patronları tarafından kovuldu. Neden? Çünkü objektif oldukları için. İlhan Kesici, hep söylüyorum. İlhan Kesici zamanında Mesut Yılmaz'ın genel başkanlığına, Mesut Yılmaz'ın şahsına değil, genel başkanlığına saygı duymayıp deseydi ki bu konuşma, bu Ertuğrul Özkök'ün köşesinde yayınlananlar benim için kabul edilemez şeyler. Benim bu görevden affedin, ben adaylıktan çekiliyorum deseydi, hem kendisi çok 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 daha büyüyecek ve bugün bu mücadeleler yapılmıyor olacak. Türkiye en kara günlerimizde, en tehlikeli günlerimizde, biliyorsunuz ben İlhan Kesici'nin Cumhurbaşkanı olması isteyen birisiyim. Ya bunu saklamıyorum, gizlemiyorum ya. Niye saklayayım, niye gizleyeyim ki? Ayıp değil ki yani. Ama diyorum ya, o hataları ve ona benzer bazı birkaç hatayı yapmasaydı Türkiye'mizin de geleceği değişecekti.